E şimdi dedik ki bir tatlı yapalım. Şambali, biliyorsunuz ki ben böyle doksan çocukluğuna bir son demde yetişmiş biri olarak bakkallarda satıldığını gördüm. Şambali tatlısı bir tatlı ki orijinalinde yapıldıktan sonra hamur halinde bir gece bekletilen irmiğin şişmesiyle hiçbir şekilde un olmayan, özellikle yumurta katiyen içine girmeyen, gayet gevrek, içi dolgun, önceden şişmesiyle birlikte kızarmasıyla muhteşem bir tatlı. Raf ömrü en uzun tatlı. Bugün yapıp on beş gün boyunca doğru saklandığında ve şekerlenme süreci olmadığında, ki bu şerbetin kaliteli olmasıyla alakalı bir durum, on beş gün boyunca hiçbir sıkıntısız saklayabilirsiniz. Bayatlamayı bırakın. Yok öyle bir şey yok yani, hani öyle.
Peki saklama koşulu nasıl? Bir de onu söyle.
Artı dördün altına düşmeyecek, yani iki bir derecelere kadar gitmeyecek, şekerlenmeyi destekler, kristalize hale getirir bu şekeri. Bir de sekizin üstüne çıkmayacak. Orada da sıcaklandığı için yumuşama ve maalesef tek bir problemimiz var, nem. <laughs> Yüzünden de sıkıntı görebilir. O yüzden doğru, kuru, güneş görmeyen bir yerde, bir zindanda yani. <laughs> on beş gün çok rahat saklanabilir. Gerek yok. Yapın, çok güzel olacağı için zaten ertesi güne biter diye düşünüyorum.
Kesinlikle biter.
Tatlıyla aran iyiydi.
Tatlıyla aram iyi, tatlı yapmayı seviyorum.
Şambali yaptın mı hiç?
Ee, şambayı hiç yapmadım. Genelde sütlü tatlıları yapmayı daha çok seviyorum.
İşte şimdi bu muhteşem tarif için Zumur'umun da eşsiz ve olgun doksanları seksenleri yakından görmüş ses tonuyla bir şunları saymasını rica edeceğim sizden.
Şambali tatlısı için gerekli malzemeler: bir su bardağı şeker, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı un, iki buçuk su bardağı irmik, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket vanilin, bir çay kaşığı tepeleme karbonat, bir çay bardağı kavrulmuş tuzsuz fıstık. Şerbeti için iki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su, bir dilim limon.
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bir tencereye de sen şerbet malzemelerini koy, kaynayınca çeyrek limonumuzu içine at.
Tamam.
Dilim limonumuzu yani. Mükemmelsin ya. Tencerelerin çok güzelmiş bu arada.
Teşekkür ederim.
Fazla var mı?
Sana verebilirim, hiç sıkıntı yok.
Ne naziksin, ne naziksin. Şekerli suyu koyacaksın, orta ateşte kaynayacak.
Ne demek?
Güzelce kıvam alacak ama kekli bir tatlı, yani kekvari bir tatlı yapmasını istediğimiz için ve içine çekeceği için muhakkak ki muhakkak hamurlu, yani kurabiyemsi şerbetlemelerden bir tık daha cıvık olması gerekir şerbetinizin. Yani bu da o şerbeti yirmi beş otuz dakika kaynatıyorsanız bunu on on beş dakika kaynatmanız gerekiyor. Fokurdadıktan sonra on on beş.
Şekerleri çatalla eziyor Müge Hanım.
Kristallenmiş evdeki şekerler. Normalde ben şerbeti kaynatmam. Yani şöyle karıştırmam. Karıştırmadan kaynatmaya koyarım. O zaman eriyerek karışır. Tamamen koy. O yumuşar zaten mutlaka. Orta ve kısık ateş ayarında.
Hiç eritmeyeyim yani.
Yok, hiç uğraşmanıza gerek yok.
Unutmayın, kaynadıktan sonra da limon ekleyeceksiniz.
Şimdi geldik şambali yapmaya. Çok basit. Bak şimdi ne yapacağım. Yoğurdu koydum.
Yağını koyacağım. Böyle bardakta biraz kalıyor ya bu. Ne oluyor falan diyor. O sırada fırın kabının üstüne bir ters çevirin. Aksın gitsin. Şimdi bunu çırpmanı isteyeceğim senden.
Tamam.
Hatta şekerle birlikte. Ununu ekliyorum. İrmiğini böyle göstererek dökeyim.
Evet. Bunu kaşıkla mı yapsaydım acaba?
Hayır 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 hayır.
Bunu da böyle.
Eşit eşit. Gördüğünüz gibi katı bir hamur oldu. Eğer un koymasaydınız buna daha sıvı bir halde olacaktı. Sebebi de şu, irmik durdukça nemden faydalanıp yükseldiği için aynı bulgur gibi cins olarak. Ne oluyor? Yükseliyordu ve kas katı bir hale geliyordu. Bir gece bekletilip dilimlenip öyle normalde atılır. Biz bunu bir gece bekletmeden hızlı yapabilmek adına böyle yaptık.
Ununu bol koyarsan revani olur zaten.
Hayır, içine yumurta girerse revani olur. Bilgin olsun. Revani bir kekli şerbetli üründür. Buna kek diyemeyiz. Çünkü bunu karbonatla yapıyoruz.
Tek fark yumurta mı yani? Şamboli ve e, revaniyi birbirinden ayıran.
Şambali ve revani birbirinden ayıran bir un, iki yumurtadır. Ama en önemli faktör yumurtadır. Bir de onda irmik un eşit oranda girer. Biz bunda çok yani unu tutsun diye koyduk diyeyim.
İyi mi bu?
Bence kıvamı gayet güzel. Bir spatula var mı? Şunları da ekleyeceğim en son.
Evet var.
Hamur haline geldi. Güzel. Bir spatula rica edeceğim senden.
Tabii.
Böyle hiç evlendikten sonra böyle gümbür gümbür bir sofra hazırlayıp şöyle kolu komşu çağırdığınız oldu mu?
Ee, ben düğünün ertesi günü akrabalara kahvaltı hazırladım. Üç, üç masa böyle.
Bizde üç gün geline süpürge tutturmazlar.
Ya ben.
Tabii tabii.
Yani şöyle, e, onlar hep Antalya'dan geldi. Kalacak yer sıkıntısı falan vardı. Onun için tabii ki evimizde ağırladık.
Düğün nasıl oldu?
Düğün de defalarca ertelendi. Ee, sonunda neyse bir şekilde yapabildik. Çok az bir kişiyle. <laughs> Ama yani kendimize eğlendik. Tadında tuzunda güzel bir düğündü. Pandemi mağduruyum işte ben de. İnsanlara e, bahane oldu bu şekilde. Gelmemek, takmamak.
Şimdi şey soracağım.
<laughs>
Pandemi, sekiz yaşında kızınız var.
Evet.
Geç düğün yaptınız.
Şöyle hayır, ikinci evliliğim.
He, on yaşında mıydı kızınız?
Kızım sekiz yaşında ilk evliliğimden, e, oğlum da ikinci evliliğimden.
Tamam. Tamam, he, şimdi oldu.
Öyle.
Şimdi bir an diyorum ki on sene önce ben mi yetişemedim acaba, pandemi oldu da ben mi görmedim falan diye düşündüm de.
Soru işaretleri.
Olabilir. Mutlusunuz, huzurlusunuz.
Çok şükür, çok.
Allah ağzınızın tadını bozmasın. Hatta sizin de ağzınızın tadı bozulmasın diyerekten çok güzel bir şambali tarif veriyoruz. Şöyle yaymadan, yani hani elimle ittirmeden eşit bir şekilde yağla, altındaki koyduğumuz yağla birlikte böyle kenarlara doğru bunu döndüre döndüre yapacağım.
Şimdi bu tatlıyı bakın gayet yayıldı. Hafif irmikle oturdu ya. Bu noktada fıstıklarımı üzerine bolcana koyuyorum. Normalde dilimlerin ortasına birer tane konur.
Hı hı.
Ama bolca fıstığım var. Hepsini kullanmak istiyorum. Tuzsuz fıstık kullandık. Mantıken tuzsuz olması gerekiyor tatlıya koyduğunuz için ama dilerseniz de şey yapabilirsiniz. Tuzlu fındık da kullanabilirsiniz. Zorlamayın ama kullanabilirsiniz. Bu oldu.
Bıçak vereyim mi?
Evet, sizden bir küçük bıçak istiyorum.
Siyah bıçak takımında Zumur yazan bir bıçak var. Onu verin isterseniz Tahsin Şef'e, onu kullansın.
Bak sökmedim ama adını.
Kişiye özel.
Sana verdiğim değeri gördüğü adını sökmedim buradan. Yapabilirdim.
Benim adım senin kalbinde zaten şefim.
Ya doğru.
Oo.
Bıçağı yazdım mı da böyle etiketin üstüne yalandan yazılıyor işte.
<laughs>
Benimki ise kazınmış halde. Ardından buna bıçak izi yapacağım. Ama bu noktada bir de peçete rica edeceğim senden.
Tabii.
Püf noktasıdır. Çünkü bunu böyle çekerseniz sizle birlikte irmikler de gelir. Böyle silip silip üstten alta iz vere vere gitmeniz gerekiyor. O aralarda ayrılmasına ve şerbet yaparken tekrar zaten fırından çıkınca üzerinden geç böyle şerbetleyeceğiz.
Hı hı.
Ama böyle çekerken bir sonrakine geçtiğimizde özellikle şöyle fırınımıza atıyoruz. Kare halinde yaptık. İster şerit halinde yapabilirsiniz, ister yani büyük parçalar halinde yapabilir. Ortasına dondurma koyup tabağın ortasına servis edebilirsiniz. Artık size kalmış bir durum. Güzelce nar gibi kızarana kadar iki yüz derecede on yedi ile yirmi dakika arasında kontrollü pişireceksiniz. Buyurun atabilirsiniz.
Tamamdır.
Biz de şerbetimiz kaynadı. Bunu da bir soğutalım. Bu da bu arada pişsin. Şerbetlemeyi zaten gözünüzün önünde burada sunum masamızda yaparız. Aynı zamanda da şöyle beyti kebabımızı sunalım. Çorbamızı bir tabağa alalım. Üzerine salçalı sosumuzu koyalım ki öncesinde ayıracağız. Neden? Çünkü evde bebek var.
Teşekkürler.
Ne demek?
<laughs>
O zaman buraları toplayıp sunum masasını hazırlayıp